Hanımı çalışıyor, kendisi Almanya'daysa Resulullah'ın hanımlarıyla ilgili o ayet. Kendine dokunmadığı zaman evrensel o ayet hocam. Bu, bu genel Müslümanların genel evrensellik tipolojisi budur. Mesela taaddüdü zevcat, çok eşlilik konusuna ya bir bak bir ruhsattır en nihayet. Uygulanmaz arkadaşım. Bugünkü toplumsal yapı tek eşliliğin bir standardını oluşturmuş ve böyle gidiyorsa kaşıma bunu yani. Buraya eşlerin aklına karpuz kabuğu getirme dedi. O Kur'an'da var hocam, sen daha mı iyi biliyorsun? Soru. Çağır kızını. De ki kızına. Okuyan kızına. Üfleyen kızına. Üniversite diploması olan kızına sor. Kızım, üç tane eşi varmış ama hali vakti de vallahi yerindeymiş.
Dördüncü olmuş.
Q beş cipi falan gibi taahhütleri de varmış. Dördüncü eşi olur musun kızım diye sor. Sizin kız olurum derse bir bak özüne sözüne sadık evrenselci. Gel ben o ayağının altını öpeyim hocam. Saygılıyım hocam. Birisi bu ayeti evrensel telakki eder, uygularsa yadırgamam. Ama benim o kanaatim o minvalde değildir. Ben aşağılamam. Asla saygısızlık yapmam. Haşa ve kella benim haddime mi düşmüş? Ne tanrıyım, ne tanrı sözcüsüyüm, ne mutlak doğrunun adresi benim. Böyle bir iddiam da olmadı. Benim perspektifim böyle bakmıyor, böyle anlamıyor. Ama o öyle anlıyor. Ama anladığını bir kez gelip burada adamın biri. Görsen adam sanırsın. Bizim kız, bir tek erkek çocuklarımız değil, kızlarımız da sünnet olmalı. Türkiye'deki televizyonlarda senelerce bir cemaatin temsilcisi olarak profesör unvanıyla, sakalıyla konuştu. Hatırlarsınız. Ha ettirdim derse abi başımın üstünde yerim var. Tamam. Ben de derim yani. Herkese saygım var yani. Hindu da ineğe saygı gösteriyor. Dalai Lama'nın da evrenselcilik zihniyeti var bizimkilerde. İddianızın arkasında durun, gereğini yapın, başımın üstünde yeriniz var. Anlayıştır. Farklı bir anlayıştır, saygıyla karşılanır. Başka diyeceğimiz bir söz yoktur. Biz kimseyi anlayışından, bizden başka anladığından, bizden başka türlü yorumladığından dolayı ne zemmettik, ne kınadık, ne yerdik.
İlmi münakaşa konusu olarak masaya gelirse eleştiririm. Derim ki şundan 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 sebep bu yaklaşım bana isabetli gelmiyor. Ama bu ne senin dini kimliğini yargılama hakkı verir bana, ne senin Müslümanlığına dair böyle anladın diye bir paye biçerim asla. Hocam senin insanlığında, Müslümanlığında, inancında saygı bende bakidir. Onun ölçümü senin benimle olan hukukundaki tutum ve davranışındır. Bunu zihnen, fikren bu ayeti böyle yok şöyle anlamışım. Vız gelir tırıs gider hocam. Bu bir ilmi bir münakaşa konusu olabilir. Burada bir müzakere konusu olabilir ama seninle olan dostluğuma, arkadaşlığıma, insanlığıma, duygudaşlığıma, dindaşlığıma hiç zarar vermez ve vermemelidir.